Ay kirpiyle göz göze geldik. İnanmıyorum. Kirpinin gözleri parlıyor şu an. Aa, hadi yürü birazcık kirpicik. Ay çok tatlısın. Ay canım benim. Ben yürürken sesini duydum aslında bunun. Ama onu korkutma. Ah kaç. Evet gidiyor, bakar mısınız? Hii, ah canım benim. Ay ben sana zarar vermem bebeğim benim. Ay bizim sitemizde o kadar çok kirpi var ki böyle. Hatta bir gün araçla çıkıyordum. Tam site araç çıkışının kapısına. Ay birisi bir kirpiye vurmuştu ve ben kirpiyi gördüm biliyor musunuz? Ve durdum. Yani ay nereye kayboldum? Ha ben orada görüyorum, evet şurada arada. Bakayım hareket edecek mi? Hareketi fark ediyor musunuz? Ay canım benim. Ay korkma bebeğim benim ya. Ay yerim ben onu ya. Vallahi biri bir vurmuş ona artık belki de yani bizim site hayvansever bir site. Normalde bile isteye asla zarar vermezler. Çünkü ha şuraya geldi, bakar mısınız? Ay canım benim ya. Ay kıyamam, ne yer ne içer bilmem ki kirpi. Aa minnoş, o bebeğim. Biri araçla vurmuştu. O kadar üzüldüm ki ben de provaya gidiyordum yani koro çalışması için. Kirpiyi gördüm o gün. Tam böyle benim araçla geçeceğim alandaydı. Size anlatamam, böyle ayağımın, dizlerimin bağı çözüldü ve kala kaldım yani. Şu an kapandı kendine biliyor musunuz? Ah canım benim ya. Ay işte aynı coğrafyada, aynı bahçede, aynı sitede yaşıyoruz onunla. Bakar mısın? Ay bebeğim ya. Çok şeker. Biri vurmuş belli ki ona, ya gece vurdu ya başka bir zaman vurdu ve şişip kalmıştı orada. Ve ben o gün derse provaya gidene kadar hiç yani gözümün önünden o görüntü gitmedi. Öldüm yani, o kadar fena. Can taşıyor ya. Dur. <laughs> Benden kaçıyor, ben onu yakalıyorum şeyle. Bak şuraya saklandı şimdi. Ama gözlerini görüyorum. Ah bebeğim benim. Oh, Allah yatıyor kirpi. Ah minnak kirpi. Arrivederci kirpi. Ay canım benim, çok yaşasın. Tek başına dolanıyor buralarda ya. Ah yavrum ya. Vallahi. Bakın gözü parlıyor, görüyor musunuz şeyde? Canım kirpicim, hoşça kal. İyi geceler. Ay nasıl bakıyor bana. Korkma lütfen.